Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala. Evet. El Mektub Sani ve Sittun vel Mi'e 162. mektup. İlâ Hoca Muhammed Sıddık, Muhammed Sıddık'a yollanmış fi beyan fazileti şehri Ramazan. Ramazan ayının fazileti hakkında. Daha ve beyan münasebeti Kur'an-ı Mecid, Kur'an-ı Kerim'le alakası hakkında bir mektup. Evet. Bismi Sübhane ila şene kamil min humetü şanati zatiye. Evet. Ve şehri Ramazan-ı mübarek, mübarek Ramazan ayı bütün cami'li cemil hayrat vel berekat, her hayrı ve bereketi içine almıştır. Çünkü bu ayda fevve mefadun min hazreti zat teala ve tekaddese. Bu hayır ve bereket de Cenab-ı Hak'tan alınmıştır. Ve Cenab-ı Hakk'ın şuunatının neticesidir. O zaman fecimi hayrat hazi şer ve kel neticet kel kemalet zatiye. Bütün Ramazan-ı Şerif'in bereketi Allahu Teala'nın zati kemalatının neticesidir. Çünkü Kur'an-ı Azimüşşan bu ayda indirilmiştir. Ve bu ayın kaymağı da diyor İmam Rabbani Hazretleri Kadir Gecesidir. Zübdesi, kaymağı. Yani hani nasıl bu işin kaymağı nedir derler. İşte Ramazan-ı Şerif'in de kaymağı diyor, zübdesi, hulasası efendim Kadir Gecesidir. Burada önemli bir şey diyor İmam Rabbani Hazretleri. Diyor ki İzâ eftara ahadüküm felyuftira temretin. Ramazan-ı Şerif'te iftar ederse biriniz hurmayla iftar etsin hadis-i şerifi var diyor. Mutlaka hurma, hurma, hurma. Ramazan-ı Şerif'te olmazsa olmaz. En büyük nasip, Allah nasibi azam bize nasip etsin diyor. Bu da mutlaka hurmayla. Hurma berekettir. Hadis-i şerif. Ve eftara Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bit-temri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hurmayla iftar etmiştir. Peki neden? Bir başka hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ekrimu ammetekümün nahlete fe inne hulikat min bakiyeti tinete Adem. Hurma ikram edin. Çünkü o sizin halanızdır buyuruyor. Allah Allah. İnsanoğlunun halası. Niye? Adem Aleyhisselam yaratıldığı zaman onun kalan çamurlarından Hurma yaratılmış. Yani bizim akrabamız oluyor. İnsanoğlunun akraba nedir? Halamız hurma. O kadar büyük kemalat da diyor o hurmanın içinde koyulmuştur. Ramazan-ı Şerif ayında bütün o kemalatları, bereketleri düşünün. O hepsi diyor o hurma mübareğin içindedir. Bir başka hadis-i şerifte nime sahurul meri ettemru. Ne güzel sahurdur hurmayla yapılan sahur. İmam Rabbani mektup çok uzun olduğu için özetlemeye çalışıyorum muhteremler. Şimdi iftar vakti ki diyor bütün yemeden, içmeden, bütün günahlardan uzak olduğun bir an ezan okunuyor ve sen ezan okunur okunmaz iftarını diyor hurmayla yapıyorsun. Bütün diyor o kemalat, sen o kemalatın, o mükemmelliğin bir parçası oluyorsun diyor İmam Rabbani Hazretleri. Allah Allah. Hurma. Hurma diyor öyle bir mübarektir ki insanın hem bedenine hem ruh ve kalbine tesir ediyor. Hem bedenini hem ruhunu ve kalbini mükemmelleştiriyor, kemalat veriyor, feyiz veriyor. Bir de diyor İmam Rabbani Hazretleri, tamam iftarda hurmayla yaptın. Sahuru da diyor hurmayla yaparsan